Ve programımızın bu bölümünde uzman aile danışmanı yazar Hatice Kübra Tongar'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Sayın Tongar.
Hoş bulduk, sefa bulduk Sıla Hanım. Teşekkür ederim.
Efendim, yaz günlerini yaşıyoruz, sıcak günler <laughs> yaşıyoruz ama bu çocuklarımız için farklı bir anlam ifade ediyor.
Evet.
Onlar tatildeler.
Hı hı.
Tatil demek çocuklar için ne demek?
Aslında hem çocuk için hem yetişkin için elbette tatil demek rol değişimi demek. Dolayısıyla dinlenmek demek. Dinlenmenin tanımını yaptığımızda psikolojik perspektiften baktığımızda karşımıza çıkan şey bu çünkü rol değiştirmek.
Hı hı. Hı.
Şimdi çocuklar açısından da değerlendirirsek onlar öğrenci rolündeydiler ve hayatlarının en aktif rollerinden bir tanesi buydu sezon boyunca.
Evet. Hı hı.
Çünkü ebeveynlerinden de hep bunu duyuyorlardı değil mi? Ödevlerini yap, dersinin başına geç, bak işte e, online dersin başlıyor, kalktın mı, geçtin mi?
Tabii.
Öğrencilik rolü çok aktifti baktığımızda çocukların hayatında yaş grubu ne olursa olsun.
Hı hı.
Tatil olduğu zaman artık bu rolü üzerin, üzerlerinden çıkarmış bir halde rol değişimi yaşıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla aslında dinlenmenin kapısı tatil çocuklar için.
Evet.
Böyle anlamlandırmak lazım. Bu anlamın içine bakarken, doldururken de şu kısmını ben anlamlı ve önemli buluyorum.
Evet.
Ee, genellikle toplumumuzda çocukların evde olması hali annelerin işini gücünü arttırır.
Tabii.
E, çünkü çocuklar evdeyken e, işte ona göre oyunlar olur, ona göre arkadaşları gelir gider, ona göre evin o yaşayan hali, o coşkulu hali artar.
Hı hı.
E, ve eğer metropoller üzerinde baktığımızda siz çalışan da bir anneyseniz, sizin hayatta farklı rolleriniz de varsa aktif olarak sürdürdüğünüz, anneler için belli e, zahmete de sebep olabilir ya da böyle anlamlanabilir annelerin zihninde.
Hı hı. Evet.
O yüzden tatili konuştuğumuz şu yayının hemen ilk cümlelerinde şunu söylemek isterim ki bir çocuğun yaz tatilindeki temel ihtiyacı aslında kendi evi, kendi çatısı içerisinde tüm çocukluk latifelerini, letaiflerini yaşayabileceği ve bununla ilgili kabul gördüğü bir ortamın açılıyor olmasıdır.
Hı.
Mesela biz kış tatillerinde de bunu çok konuşuruz. Hani çocuklar kar yağsın diye beklerler dört gözle. Ee, ama bu anneler için daha çok zahmet demektir. Çünkü dışarı çıkacak, üstü başı e, ıslanacak, gelecek, değiştirilecek, belki hastalık endişesi olacak bir yandan vesaire.
Evet.
Ama çocuk perspektifinden baktığımızda bu inanılmaz bir deneyim ve inanılmaz bir eğlencedir. Ve çocuk gerek yaz olsun, gerek kış olsun kendi perspektifinden hayata bakan bir yetişkinle birlikte aslında ait olduğunu hissettiği bir duyum sağlayabilir.
Hı hı.
O yüzden yaz tatilinin başında evet belki anne babalar için Ee, özellikle çalışan anneler için demin de söylediğim gibi e, biraz daha e, koordine etmek, süreci yönetmek belli zahmetleri beraberinde getirebilir. Bu çok anlaşılabilir bir şey.
Hı hı.
Ve fakat bütün bu süreci yönetmek de biz yetişkinlerin görevidir zaten.
Hı hı.
Ben annelere hep şeyi söylerim.
Evet.
Yani bu çocukları e, birileri bizim kapımıza bırakıp kaçmadığına göre, çocuklu hayatı biz istediğimize, tercih ettiğimize göre, o zaman bu hayatın gerçeklerine göre kendi hayatımızı koordine etmek de bizim sorumluluğumuz.
Değil mi? Değil mi? Evet. Çocuk yapıyorsanız zahmeti baştan göze alacaksınız yani bu kadar basit.
Aynen, aynen, aynen öyle. Aslında bu kadar basit. Hayatın içerisinde elbette ki zorluk getiren tarafları var. Hani bunu da hiç yokmuş gibi davranmak değil. Ve fakat bu zorluğuyla beraber o sürece talip olduğumuzun e, bilincinde olmak e, zaten yetişkinin o sorumluluk duygusu dediğimiz halinde gösteriyor, dolduruyor altını.
Hı hı. Orada bir, bir nokta var, konumuz değil ama e, herhalde bütün yükün annede olmaması gerekiyor.
Evet, elbette ebeveynlik, ortaklık
E, destek alabilmesi gerekiyor. Evet. Öncelikle babadan, e, alabildiği başka kişilerden destek alması gerekiyor. O zaman daha da farklı oluyor durum. E, şimdi çocuklar için e, dedik ki rol değişimi, dinlenme, e, oyun zamanı.
muhakkak.
Çocuk nasıl geçirirse onun için daha verimlidir yaz tatili. Yani yatsın uyusun mu bu çocuk? Hani okul zamanı uyuyamıyordu, dersleri vardı. Ne kadar uyusun, ne kadar bireysel, bireysel oyunlar oynasın, ne kadar aktif olsun, başka şeylerle ilgilensin.
Hı. Çok güzel. Ee, aslında bütün bu planları yaparken en temelde ben bir şeyin altını çizerek bu soruya giriş yapmış olayım. Karantina süreçlerinde Sıla Hanım hepimizin bir cümlesi vardı. Dedik ki içeriye hapsolduk, İçeriden çıkamıyoruz, dışarıyı özledik gibi cümlelerimiz oldu.
Evet.
Bu süreçlerde aslında kurduğumuz bu cümleleri sarf ederken, yani içeriden dışarı çıkma özlemi duyarken aslında bir şeyin belki biraz farkında değildik. Pek çoğumuz karantinadan önce, pandemiden önce de içerideydik.
Hı.
Ne gibi? Bizim dışarı diye adlandırdığımız A V M'ler, kafeler, restoranlar, yaz tatilini mesela geçirmek için gittiğimiz oteller bize dışarı tebdili mekan gibi geliyordu ve fakat aslında bunlar başka içerilerdi.
Hı hı. Evet.
Yani bir içeriden çıkıyorduk, başka bir içeriye giriyorduk aslında.
Evet.
Dolayısıyla temelde çocuklar yaz tatilini nasıl geçirsin sorusunun en temel cevabı ve çocuk gelişimi açısından, çocuk psikolojisi açısından en önemli kısmında ben şunu söylemek istiyorum. Çocukların dışarıda olmaya ihtiyaçları var.
Hı hı.
Gerçekten dışarıda olmaya ihtiyaçları var. Doğada olmaya çok ihtiyaçları var. Doğa öyle kadim bir öğretmen ki Sıla Hanım, bizim çocuğa kazandırmak istediğimiz bütün ahlaki duruşlar, bütün erdem, bütün bilgelik doğanın kendi formu içerisinde biz hiçbir şey anlatmasak ve çocuğu Doğaya bir şekilde buluşturmuş olsak doğayla, ama köyümüze giderek, ama memlekete giderek, ama yoksa bir köyümüz böyle hani bir ortam çocuğun doğayla buluşabileceği, yaşadığımız şehir içerisinde parklara, bahçelere, ormanlara gitmeyi tercih ederek, e, tatil anlayışımızı belki bir otele gidip otelin içerisinde böyle bir tatil yapmaktan çıkartıp da e, daha doğayla buluşacağımız bir forma sokmaya gayret ederek bunu çocuğu, çocuğu e, doğayla ve çevresiyle buluşturmuş olsak, inanın biz hiçbir etkinlik, hiçbir oyun yapmasak çocukla, ama sadece bu ortamı, bu çevreyi sağlasak çocuk için yeterli midir deseniz çok büyük oranda yeterlidir derim.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hımm.
Neden? E, çok da uzağa gitmeye gerek yok. Kendi çocukluğumuzu şöyle bir düşünelim. Yani biz oturup da saatlerce bizimle etkinlik yapan anne babaların çocukları değiliz.
Tabii.
Bizim zamanımızda böyle, bu zamanki gibi böyle kitabi bilgi çok olduğu bir dönem değildi. Ama bizim elimizde ne vardı? Sokak vardı.
Hı hı. Hı hı.
Bir sabah kahvaltıyı ettiğimiz an arkadaşlarıyla oynaması için bahçeye çıkan ve günün hatta içinde karnımız acıktığında bile annelerimizden bir salçalı ekmek alıp hemen oyununa devam eden, akşam ezanına kadar eve dönmeyen çocuklardı.
Hı hı. Hı hı.
Ve bakın araştırmalar yapılıyor. E, deniliyor ki yani bu zamanın çocukları çok daha bilgili ebeveynlerin elindeler pedagoji konusunda, değil mi? Çocuk gelişimi konusunda daha bilgili ebeveynler var. Ama çocukların ruh sağlığı daha kötü bir yerde bir önceki nesle göre.
Evet.
Niye böyle diye araştırıldığında altta bulunan temel sebep aslında bu. Bizim elimizde serbest oyun vardı, doğa vardı, kainat bizim elimizdeydi. Ama bu zamanın çocukları hep dört duvarın arasında yapılandırılmış bir şeyler içerisinde çocukluklarını yaşamaya çalışıyorlar ve bu çocuğu yoruyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yaz tatili için ne yapalım sorusunun en temel cevabı, hani yine yapılandırılmış bir şekilde günün bu saatinde çocuklar kitap okusun, bu saatinde dersini çalışsın, işte bir tekrarını yapsın, şu saatinde uyusun. Hayır, böyle yapılandırılmış bir şey değil. Çocuk kendi biyolojik saatini duymayı öğrensin.
Hı hı.
Ne zaman acıkıyor, ne zaman uykusu geliyor, ne zaman bir arkadaşa ihtiyaç duyuyor. Sıkılmayı deneyimlesin çocuk, bahçeye çıksın ve bir arkadaş yoksa mesela yanında sıkılmayı öğrensin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O, o geniş zaman içerisinde tefekkür etmeyi öğrensin. Pek çok anne baba şunları sorarlar mesela, bazı kavramlar vardır çocuğa anlatması zor kabul edilir. Ne gibi? Doğum gibi, ölüm gibi. Değil mi? Özellikle küçük çocuklara bunları nasıl anlatalım diye sorarlar.
Evet.
Aslında kainata baktığımızda, doğaya baktığımızda bütün bu tanımların birebir yaşandığını çocuk kendi gözlemleyebilir.
Hı hı.
Bir yaprağın düşüşünden ölümü algılayabilir.
Bir e, ağacın önce yaprağı durup sonra çiçeğe durup ondan sonra meyveye dönüşüyor olmasından hayatın ne kadar dönüştüğünü, insanın ne kadar dönüştüğünü, duygu durumlarının, fizyolojik süreçlerin ne kadar değişken olduğunun bilgisine, bu bilgeliğe sadece tek bir meyve ağacına bakarak bile vakıf olabilir. Peki biz yaz tatilinde çocuğu bu ortamlara nasıl daha fazla e, sokabiliriz?
Evet.
Nasıl doğayla daha fazla buluşturabiliriz? Bunun için aslında fırsatlar oluşturmak işte biz yetişkinlerin görevi.
Hı hı.
Ee, en çok şikayet edilen şeylerden bir tanesi e, özellikle eğitim sistemiyle belki alakalı, biraz oraya da atıfta bulunarak ebeveynler şey derler. İşte çok kitaplardan çocuklar bilgileri ezberliyor. E, ondan sonra da unutuyorlar bu bilgileri.
Evet.
Doğrudur. Kitaptan ezberlenen bilgi, özellikle sınıf geçmeye yönelik bir niyetle ezberlenen bilgi bir süre sonra unutulur. Ve fakat ne unutulmaz? Gerçek yaşam deneyimleri unutulmaz. Mesela çocuklarımızın coğrafya kitabında bir dereyi, bir akarsuyu, bir nehiri anlatıyor değil mi yeryüzü şekillerinde?
Tabii, tabii.
Mesela bu yaz bir fırsat oluştursak, gitsek bir dere kenarına. Bak yavrum, hani hatırlıyor musun dereleri okumuştunuz.
Hı hı, hı hı.
Nasıl bahsediliyordu? Bak bu dere işte. Gel bir ayağımızı sokalım bakalım nasıl.
Hı hı, hı hı.
Bak buz gibi o suyu bir hissedelim. Derenin yanında birlikte bir piknik yapalım. Sonra belki bir ırmak göreceğiz gittiğimiz yerde. Ve diyeceğiz ki aa bak ırmak da böyle ne kadar daha büyük bir dereye göre değil mi? Ne kadar daha derin. O zaman ikisi arasındaki farkı çocuk görerek, yaşayarak, ırmağın ve derenin bizatihi kendisine orada deneyimleyerek gerçek bir şekilde işte öğrenmiş olacak.
Evet.
Biz bunlara ne, ne diyoruz? Gerçek yaşam deneyimleri. Bu zamanın ebeveynleri olarak hepimiz şunu soruyoruz uzmanlara. E, deniliyor ki en çok aldığımız sorular. Mesela çocuğuma şu konuyu anlatmak istiyorum hocam. Hangi kitabı tavsiye edersiniz?
Hı.
Kainat kitabını tavsiye ederiz.
<chuckles> Güzel.
Çünkü o bilgilerin hepsi doğada, kainatta zaten var. Ahlakta var, çalışkanlıkta var. Oturun çocuğunuzla birlikte bir karıncanın nasıl çalıştığını, değil mi? Gözlemleyin.
Tabii.
Bir arının nasıl çiçekten çiçeğe konduğunu, çocuğun da dikkatini buna çekerek baksana arıya bak şimdi şuradaki pembe çiçekteydi. Bak şuradaki sarı çiçeğe geçti ve hiç durmuyor. Kainat sürekli bir hareket halinde. Biz de bu kainatın bir parçasıyız. Bütün bu kolektif e, aktivasyonun bir parçasıyız. Buyurun işte çocuklarda aidiyet gelişimi.
Hı hı. Hı hı.
Buyurun işte çocuklarda emniyet duygusunun, güven duygusunun gelişimi. Sadece doğayı gözlemleyerek.
Evet.
Dolayısıyla bu yaz tatilinde plan yaparken e, anne babalar lütfen e, kendi tabii ki şu da var, yani çocukların okulları tatil oluyor diye anne babaların işleri tatil olmuyor.
Tabii.
Anne babalar işlerine elbette ki devam ediyorlar. Ama ne oluyor? Yıllık izinlerimiz oluyor değil mi?
E, ya da belki hafta sonlarında ayıracak vakitlerimiz oluyor.
Tabii.
Ne kadar bu vakti ayırabiliyorsak kendi iş formumuz içerisinde o vakitleri lütfen içerilere hapsetmediğimiz, dışarılarda çocuklarla hayata karıştığımız süreçler olarak planlayalım.
Hı hı.
Bu ebeveynliğin, yetişkinlerin aslında sınırlarını geliştirmesinde de çok büyük bir fırsat. Şöyle bir örnek vermiş olayım. Ee, bizim üç tane evladımız var. Çocuklar bu yıl kamp yapmak istediler. Yaz tatilinde bir çadır kampı yapalım.
Hı hı.
Ee, biz de bir yer araştırdık. Eşimle geçen gün onu konuşuyoruz. Dedik ki biz bu yaşımıza kadar hiç böyle bir çadırda kaldığımız bir kamp <laughs> yapmadık.
Evet.
Açıkçası biraz çekiniyoruz da, hani doğanın içerisinde gece nasıl olur, korkar mıyız, <laughs> nasıl olur diye endişelerimiz de var.
Hı hı.
Ama bir yandan çocukların bu deneyimi yaşamasını da istiyoruz. Bakın kaç yaşında, otuz yaşında, kırk yaşında insanlarız ve bu bizi de geliştiriyor bu yaşımızda. Bizim için de yeni bir öğrenme hevesiyle oluyor.
Tabii. Tabii.
Bu anne babalar için de şahane bir deneyim fırsatı.
Evet.
Çocuklara biraz uyalım diyorum yani bu yaz tatilinde.
Evet. Bu arada tabii farklı bir çağda yaşıyoruz. Şimdi geçmişten bahsettiniz, bizlerin çocukluğundan bahsettiniz. Ee, pek çok koşuldan da kaynaklanıyor aslında çocukların dört duvar arasına sıkışması. Ee, bir de teknoloji çağı ve çocuklar inanılmaz bir şekilde bilgisayar teknoloji kullanımını soktular hayatlarına.
Evet.
Öyle yaşıyorlar. Bu, bu dönemde bu konuda ne yapabiliriz acaba? Nasıl Ee, sınırlayalım mı? Ne kadar sınırlayalım? Yerine ne koyalım?
Evet. Aslına bakarsanız pandeminin başından beri çok büyük bir problem olmaya başladı bu. Çünkü sizin de bahsettiğiniz gibi dört duvarın içerisine hapsettiğinizde bir çocuğu bir şey yapacak evin içerisinde. Ve en haz vereni, en zahmetsizi açık bir bilgisayar oyunu oynamak ya da televizyonda bir şey seyrediyor olmak.
Hı hı.
Çocukların bu dürtüleri, bu güdülenmeleri anlamlandırılabilir bir şey yani. Buradaki denge nerede peki? Şimdi öncelikle bunu yok saymayacağız. Çünkü e, biz çocukluğumuzda bunu deneyimlemedik ve fakat çocuklarımız bu, bu gerçeğin içine doğdular. Onlar için çok doğal bir şey.
Evet. Ve olması gereken de bir şey.
Yani ay, aynen ve doğru okuryazarlık kesinlikle yapabilmeleri gerekiyor. Yani teknoloji okuryazarlığı dediğimiz kısımda iyi bir noktada olabilmeleri gerekiyor. Burası elbette ki çok önemli. E, bunu yok saymayacağız ve fakat e, yaşlara göre ne olması gerektiğiyle ilgili esnemez kurallarımızın olması da önemli.
Hı hı.
Çünkü neden? E, yapılan onlarca, yüzlerce belki araştırma var. E, çocuğun atıl bir biçimde bir ekrana bakıyor olmasının, e, onun her şeyden önce sağlığı için, yani hem fizyolojik sağlığı için hem psikolojik sağlığı için ne kadar tehlikeler oluşturabileceği hususunda.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yaş sınırını da nasıl hesaplıyoruz? Biz ne diyoruz? Yaş çarpı beş dakika.
Yani dört yaşında bir çocuk için dört çarpı beş yirmi dakika. İşte yarım saat deyin hadi.
Evet.
yirmi dakika yarım saat. Yani bu bandı olabildiğince ekran karşısında geçmemek. Aslında biliyor musunuz Sıla Hanım, çocukların ekran talebi, çok iyi gözlemlersek anne babalar bana hak verecekler. Ekran talebi yok.
Hı.
Yani küçük bir çocuğa siz televizyonu açıp bunu bir alışkanlık haline getirmediyseniz onun dünyasında çocuk bunu talep etmiyor.
Evet.
Ama ne oluyor? Biz yetişkinler için kolay bir şey bu. Çünkü bizim de süregelen rollerimiz var, hayatta bir serencamımız var. E çocuğu tabii eline bir telefon verip oturtuyor olmak kolay bir şey. Çünkü çocuk büyülenmiş bir şekilde ona bakarken biz de işimizi gücümüzü görebiliyoruz.
Evet.
Burada e, o yüzden talep etmeyen bir çocuğa bunu vermemek. Yani çocuk sıkılıyordu, ne yapayım hocam açtım.
Hı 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 hı.
Sıkılsın, sıkılmak kötü bir şey değil ki.
Onu da öğrensin.
O sıkıntıyla kal- kalabilmeyi öğrenmek, inanın biz yetişkinlerin şu an e, yani psikolojik süreçlerde yetişkin danışanlarımızla çalıştığımız bir şeydir. Sıkıntıyla kalabiliyor musun? Öfkenle kalabiliyor musun?
Hı hı.
Acınla kalabiliyor musun? Bunlar sağlıklı insan alametleri.
Değil mi? Evet.
Dolayısıyla çocuk için sıkılsın ve o sıkıntıyla kalsın bir, bir süre, ne olacak? Bu onu ancak geliştirir.
Baş etmeyi öğrensin. Evet.
Yalnız burada e, çok önemli bir şeyin altını çizelim. Eğer bir anne babanın, çünkü herkesin hayat formu da elbette farklı olabiliyor. Çok standart konuşmamak lazım. Ee, bir anne babanın her çocuğunu, yani o yaşı çarpı beş kuralı dedik ya, bunu yapabileceği bir ortam yok ve çocuklar e, bir şekilde daha çok ekran başında kalıyorlarsa eğer, o zaman da anne babalara şu önemli bilgiyi verelim.
Hı hı.
E, tablette ve bilgisayar oyunlarının başında değil, televizyonda bir şey izleyerek kalsınlar. Aradaki fark nedir derseniz, çocuklar bilgisayar oyunları oynuyorken dopamin salgılıyorlar ve dopamin aşırı salgıladığın, salgılandığında e, bir bağımlılığa dönüşüyor.
Hı.
Aynı bir madde bağımlılığı gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve o bilgisayar oyununu çocuğun hayatından çektiğinizde aynı madde bağımlılığında olduğu gibi yoksunluklar ortaya çıkmaya başlıyor ve çocuk bununla baş edemiyor.
Evet.
Ama çocuğun televizyonda çizgi film izliyor olması bağımlılığa dönüşmez. Neye dönüşür en kötü ihtimalle?
Hı.
Alışkanlığa dönüşür.
O da daha çabuk kırılabilecek bir şeydir.
Bir alışkanlığı, tabii ki bir alışkanlığı sonra düzene koymak bir bağımlılıkla çalışmaktan çok çok daha kolay bir şeydir.
Hı hı.
Dolayısıyla illa çocuğa ekran açacağımız bir zaman olacaksa günün içerisinde çizgi film açalım, yaşına uygun bir film açalım izlesin.
Hı hı.
Ama bilgisayar oyununun başına oturtmayalım.
En ideali de oturalım onunla birlikte izleyelim ve onunla sohbet edelim, değil mi? Yapabildiğimiz kadar.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz efendim bize katıldığınız için.
Kesinlikle.
İyi günler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.